Yeni Doğan skandalındaki önemli gelişmelerle devam edelim. Aralarında doktorların da bulunduğu çete prematüre bebekleri özel hastanelere sevk edip 1 milyar lira haksız kazanç elde etmişti. O çete soruşturma yürüten savcıyı da alenen tehdit etmişti. Savcıyı tehdit eden kişi 7 şüpheliyle birlikte gözaltına alındı ve adliyeye çıkarıldı bugün. İşte o tehdit anlarının görüntüsü de çıktı ortaya.
Dün gece eksi olmuş zaten böyle.
Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar.
Pasif ötenazi, göz göre göre can veren bebekler ve savcıyı bile alenen tehdit eden bir çete.
Ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafım 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu
22'si tutuklu 47 şüpheli hakkında fezleke hazırlandı. Yeni Doğan çetesi için yargı süreci başlıyor. Savcıyı tehdit eden 8 kişi de adliyeye çıkarıldı.
Bebekleri öldürürsen
Vurgun için bazı 112 acil servis çalışanlarıyla anlaşan çete, prematüre bebekleri istedikleri özel hastaneye yönlendiriyordu.
Benim bebeğim 35 haftalık doğum yaptı. Ufak bir solunum sıkıntısından dolayı küveze alacaklarını daha önce bize belirtmişlerdi.
Sonrasında onları küveze koyup devletten günlük 8 bin liraya kadar para alıyorlardı.
Bebeğimizin gerçek doktoru bizi koridorda karşılayarak başınız sağ olsun bebeğiniz vefat etti deyince tabii ben şoklandım.
Çete 12 bebeğin ölümüne neden oldu. Kimine yasa dışı olarak pasif ötenazi uyguladılar. Kimi ise enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybetti.
Dedim ki bunun trombositi gelmiş 70. Bak bu çocuk çakılır daha da çok. Başlayalım biz şimdi.
Bebeklerden iyileşenler de oldu ama devletten daha fazla para alabilmek için onları da küvezlerden çıkarmadılar. İşte bu yolla SGK'yı 1 milyar liranın üzerinde dolandırdılar.
yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye... Yani mevzu burada farklı bir şey.
Olay çorap söküğü gibi çözüldü. Hal böyle olunca çete üyeleri dosyaya bakan savcıyı tehdit etti.
Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil.
Savcının tehdit edildiği anlar kameraya böyle yansıdı.
Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi gibi.
Allah korusun ya.
Yani neyin tedbirini alacaksın?
Savcının kişisel bilgilerini çeteye verenlerin de birinin polis ve diğerinin jandarma personeli olduğu öne sürüldü. İşte o iki kişi aralarında tetikçilerin de olduğu 9 şüpheliyle birlikte gözaltına alındı.
Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsun ki, ne olduğunu.
Savcılık hazırladığı fezlekede skandalın tüm detaylarını tek tek açıkladı. Çeteye liderlik eden iki doktorun 273 yıla kadar hapsi istendi. Aralarında özel hastanelerin de bulunduğu 19 kuruluş malen sorumlu sayıldı. Son sözü ise mahkeme söyleyecek.